Herkese selam. Şimdi hepimizin kafasını karıştıran o meşhur soruyu bir netliğe kavuşturalım diyorum. Hani şu asteroid, meteor, meteorit bunlar neyin nesi? Kulağa hepsi neredeyse aynı geliyor, değil mi? Ama aslında aralarında dağlar kadar fark var. Gelin bu uzay kayalarının sır perdesini birlikte aralayalım. Ya eminim çoğumuz yapmışızdır. Gökyüzünde aniden beliren o parlak çizgi. İnsanı bir anlığına durdurup düşündürüyor. Gerçekten de büyülü bir an. Peki ya size o an gördüğünüz şeyin bir yıldızla uzaktan yakından alakası olmadığını söylesem ne derdiniz? Evet evet, yanlış duymadınız. Şu meşhur yıldız kayması dediğimiz olay var ya, aslında bambaşka bir şeyin halk arasındaki adı. İşte şimdi o parlak ışığın gerçekte ne olduğunu ve yolculuğunun nereden başlayıp nerede bittiğini adım adım hep birlikte göreceğiz. Her şeyin başladığı yere gidelim mi? Uzayın o zifiri karanlık derinliklerine. Bu kayaların yolculuğu genellikle bir asteroid olarak başlıyor. İyi de bir asteroid tam olarak nedir ki? Asteroidleri Güneş sistemimizin devasa antik yapı taşları gibi düşünebilirsiniz. Belli bir yörüngede tıpkı gezegenler gibi ama tabii onlardan çok daha küçük boyutlarda Güneşin etrafında dolanıp duruyorlar. Yani onlar için uzaydaki ana kamp diyebiliriz. Bu kayaların en büyüleyici yanı ne biliyor musunuz? Her biri kelimenin tam anlamıyla birer zaman kapsülü. Düşünsenize, Güneş sistemimizin ilk günlerinden beri neredeyse hiç değişmeden varlıklarını sürdürüyorlar. Ve asteroid kuşağı dediğimiz o bölge milyonlarca asteroidle dolu adeta dev bir kozmik enkaz alanı gibi. Peki ne kadar büyükler? Şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Mesela asteroid kuşağındaki en büyük abileri Ceres. Kendisi bir cüce gezegen ve çapı tam dokuz yüz kırk kilometre. Yani neredeyse Türkiye'nin bir ucundan diğerine uzanıyor. İnanılmaz değil mi? Uzayda böyle devasa kayalar geziniyor. Peki, bu devasa asteroidlerden bir şekilde küçük bir parça koptuğunda ne oluyor? İşte o zaman yolculuğun bir sonraki aşamasına geçiyoruz ve meteoroid adını verdiğimiz bir uzay gezgini ortaya çıkıyor. Bu, asteroidden kopmuş çok ama çok daha küçük bir parça.
Yani en önemli nokta şu, meteoroid artık ana üssünden, o büyük asteroidinden ayrılmış bir gezgin, uzay boşluğunda kendi halinde sürüklenen bir parça, henüz dünyamıza ulaşmış değil, sadece yolculukta. Türkçe'de bu terimler bazen birbirine karışsa da bilimsel olarak uzaydaki bu gezgin parçaya meteoroid diyoruz.
Ve şimdi geldik yolculuğun en göz alıcı, en heyecanlı kısmına. Hani o küçük gezgin var ya, dünyanın atmosferine girdiği anda başlayan o ateşli gösteri, meteorlar. İşte kilit an bu. Bir meteoroidi meteor yapan şey tam olarak dünyanın atmosferiyle o ilk teması. O ana kadar uzayda sessizce, karanlıkta süzülen o kaya parçası atmosferimize girer girmez adeta bir sahne ışığı altında parlamaya başlıyor.
İşte o gördüğümüz parlak ışık aslında atmosferdeki o inanılmaz sürtünme yüzünden kor gibi yanan küçücük bir kaya parçasının ta kendisi. Boyutu genellikle bir kum tanesi kadar olsa bile yarattığı ışık kilometrelerce öteden görülebiliyor. Yani anlayacağınız o dilek tuttuğumuz an aslında bir meteoroidin atmosferimizdeki son ateşli anları. Peki o ateşli yolculuktan sağ çıkmayı başaranlar, yani eğer o kaya parçası atmosferde tamamen yanıp kül olmazsa ne oluyor? İşte o zaman yolculuğun son aşamasına, final sahnesine ulaşıyoruz. Bir meteor yolculuğunu tamamlayıp yeryüzüne inmeyi başardığında artık o bir meteorittir. Bu uzaydan gelen ve yolculuğun her aşamasını atlatıp bize kadar ulaşan o çok özel parça. İşte meteoritleri bu kadar özel yapan da tam olarak bu. Onlar, Güneş sisteminin milyarlarca yıllık tarihine tanıklık etmiş, somut, dokunabileceğimiz, hissedebileceğimiz parçalar. Bilim insanları için bu taşlar, gezegenlerin nasıl oluştuğunu anlamak için paha biçilmez birer ipucu. Yani bir meteorit bulduğunuzda aslında evrenin bir parçasını avucunuzda tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu üç terim arasındaki temel fark aslında acayip basit. Her şey o kaya parçasının o anda nerede olduğuna bağlı. Şimdi öğrendiklerimizi şöyle bir özetleyelim de iyice aklımıza kazınsın.
Haydi bu yolculuğu tekrar bir gözden geçirelim. Uzayda kendi halinde güneşin etrafında dönerken adı neydi? Asteroit. Atmosferimize dalıp o muhteşem ışık şovunu yaptığında o zaman meteor oluyor. Ve şanslıysa yanıp kül olmadan yeryüzüne ulaştığında elimize aldığımız o taşa ne diyoruz? Meteorit. İşte bu kadar. Her şey konumla ilgili.
Ve işte her şeyi özetleyen nihai kopya kağıdımız. Bu basit tablo aradaki farkları aklınızda tutmanın en kolay yolu. Asteroit uzayda, meteor gökyüzünde, meteorit ise yeryüzünde. Artık bu konuda kafanızın karışmasına imkan yok.
Ve son olarak sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. O elinize alabileceğiniz küçücük taş parçasının içinde kim bilir ne sırlar var. Belki de güneş sistemini oluşturan ilk toz tanecikleri ya da dünyaya yaşamı getiren ilk organik moleküllerin izleri. O küçücük taşın gezegenimizin ve hatta bizim varoluşumuzun ilk anlarına dair ne gibi inanılmaz hikayeler barındırabileceğini bir düşünün. Bu evrenin ne kadar gizemli ve büyüleyici olduğunu bir kez daha hatırlatıyor, değil mi?